Merhaba. Kim geldi? Ondan önce birisi geldi ama indiremiyorum. Ha. Ceylin merhabalar. Fihe buradayım demişti. Efendim bir süre konuk almayacağım. Ee, bırakmıyorsunuz konuşayım. Ondan sonra yayınım düşüyor. Olmaz öyle ya. E, görüyorum, alttaki konukları görüyorum. Gönderiyorsunuz. E, bırakın da biraz konuşayım yani. Sevgili hayranlarımla. Destek olsunlar benim yayınıma. Fil ben. İyiyim canım. Sen nasılsın? <clears throat> Alper merhaba. Nasılsın? <clears throat> Komisim merhaba. Evet efendim, e, girer girmez yayını açar açmaz hemen böyle üçlü dörtlü istek atıyorlar. E bırakın da biraz konuşayım e, değil mi efendim sevgili hayranlarımla? Ondan sonra alacağım. Ondan sonra yayınım düşüyor efendim. Gerçekten. Evet efendim, şöyle bir e, Sibel Baysal'a konuk almadan ne yapıyoruz? Tabii ki.
Çelebi hoş geldin. E şimdi bunu da alacağım. Bak görüyorsunuz değil mi efendim? İkili veya üçlü çıkacak.
Merhabalar.
Müziği kapatırsan merhaba.
Nasılsın?
İyiyim sen?
Ben de iyiyim.
Beyefendi merhabalar.
Çok teşekkür ederim.
Merhabalar ablam, nasılsın, iyisin?
Teşekkürler. Açar açmaz yayını hemen e, üçlü dörtlü geliyorlar ya.
Nasıl?
Size demiyorum. Yayını açtım ikili üçlü dörtlü geliyorlar.
Hmm.
Ay evet, o
Evet.
Fırsat vermediler yani konuşmama.
bize de oluyor.
Evet.
Az önce de biri benim, bizim suratımıza yayını kapattı.
Bırakın biraz konuşayım değil mi burada? Hayran, evet o yüzden geri kapattım. Evet.
Ya şey yapıyor, biz yeniyorduk. Yenilgiyi kaldıramıyor. Hem istek atıyor bize. Yeniyorduk. Ondan sonra iste şey yaptı. Bizim yüzümüze yayını kapatıyor. Abi niye saygısızlık yapıyorsun ki?
Ben mi? Narin hoş
Yok yok.
Yok yok, siz değil.
geldin.
Sizden önce biri istek attı.
Sizden önce biri.
Onunla P K yapıyorduk. Ee, yenil, yeniliyordu, suratımıza kapattı.
E, öyle oluyor, öyle oluyor. Teşekkür ediyorum Narin.
Ayıp ya gerçekten.
Yenilgiyi kaldıramıyorsan yapmayacaksın.
Tabii ki yani illaki. Narin ve e, Blue Tut. Hello. What dedin Blue?
Caner ekrana bir bol bol çift tıklayın. Muharrem abi ne yapıyorsun?
Arkadaşlar ekrana bir tıklayabilir miyiz? Haydi.
sekiz tane bunumuz varmış bizim. Yusuf Baba.
Siz nereden katılıyorsunuz?
Efendim?
Siz nereden katılıyorsunuz?
Kayseri sen?
Ankara.
Ankara'ya selamlar.
Buradan da tüm Türkiye Cumhuriyeti'ne, gurbetçilerimize selamlar olsun efendim.
Aleyküm selam.
Teşekkürler, aleykümselam.
Aa, şansımıza hız görevi geldi.
Hız görevi geldi.
Bakayım puanı iki, iki hediye puan diyor. Yasmin hoş geldin.
on puan.
on puan.
on puan, ha on puan. Ama ne olduğunu belirtmedi bu sefer. on tane gül efendim.
TikTok, gül, bir tane galp.
Arkadaşlar bir tane kalbi görevi tamamlıyoruz.
on tane gül.
Erkan abi hoş geldin. V I P Erkan abi.
Erkan abi hoş geldin. Nasılsın? Arkadaşlar on puana görevi tamamlıyoruz.
on puan.
Haydi.
Bir tane galp.
Bir tane gül geldi.
Hadi bunumuz var.
Farklı farklı kişilerden gelmesi gerekiyor. Aynı kişilerden gelirse
Yo yo aynı kişiden olur. Aynı
Yok yok,
TikTok
kişiden olur.
aynı kişi atabilir bunu.
kabul etmiyor.
on tane gül istedi TikTok. Ama aynı kişi atarsa olmuyor.
Oluyor.
Oluyor oluyor, bu on puan verdi bunu.
Bunda oluyor.
Kişi vermedi, puan dedi.
Öyle mi? O zaman
Evet.
Ha evet.
devam, devam ki ne? dokuz tane daha gelsin.
Arkadaşlar on puana görevi tamamlıyoruz.
Hadi bakalım.
Haydi. Yapamadık.
Aynı kişi de atsa oluyor değil mi? Anladım.
Aynen.
Aa,
Yapamadım.
Biz yapamadık.
e bende de e, vallahi hedefe ulaşılmadı.
Gel babacığım Eyşan.
E canımız sağ olsun. Ne olacak?
Gel babacığım.
<laughs>
Gel.
Gel. Eyşan gel kızım.
Ay Fatoş'cum. Teşekkür ediyorum canım. Sen nasılsın?
Sedacığım.
Alper.
Son iki dakika.
Ankara Çankaya'dan selamlar. Merhabalar. Hoş geldiniz efendim.
Nurcan.
Nurcan hoş geldin. Hayırsız Nurcan ne yapıyorsun?
Nurcan. Gittin unuttun bizi Nurcan.
Aa, bir tane benim var. Şimdi e, kaptırmayalım yani.
Bizim sekiz tane vınımız var arkadaşlar, gitmesin.
Bismillahirrahmanirrahim dedik efendim. Başladık yani.
Yargıç abi hoş geldin.
The Yargıç. Hoş geldin abi, nasılsın?
Yasin demiş ki sevginize hayranım demiş.
Arkadaşlar sekiz tane vınımız var, gitmesin lütfen. Fark çok az.
Kız nerede? Aa evet sizin sekiz.
Kapatabilir.
<laughs>
Ottoman abi hoş geldin.
Ottoman abi hoş geldin. Bakın senin yanımızda.
Ben söylemesem de takip edeceğim size. Eğlenceli çiftsiniz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz ablam benim.
Ha ettim.
Biz de seni takip aldık.
Aa, ettim tamam
Ottoman abi lütfen.
Ya Ottoman abi.
sen söylemesen ben <laughs> binlere göre. <laughs> Ay efendim yan tarafın sekiz tane veri var. Onu Sibel Baysal alsın mı efendim?
Bizeyiz valla.
Ha?
Özlet, Nurcan seni çok özledim ya. Gelsen mi artık? Ottoman abi çok teşekkür ederiz.
Ottoman abi eyvallah Ottoman abi.
Son elli saniye.
Aa, duman geldiyse halim duman ol, oldu demektir.
Ottoman abi bunlarımıza sahip çık lütfen.
Gerçekten.
Dün biz bunları var ya ne emekten aldık.
Aa, hiç belli olmaz vallahi.
Evet.
Gerçek.
Hiç belli olmaz.
Ben hiç belli olmuyor. Bir anda bakıyorsun karşı taraf beş yüz olmuş.
Birisi çıkar oradan bir şey atar Sibel ablaya, şey Sibel ablasına. E, anında yani şey ama e, son saniyeler.
Son yirmi.
Son yirmi saniye. Muharrem abi
Alalım
Muharrem abi
çok teşekkür
şu çift,
eyvallah abim.
ederiz.
çiftin e, güzel çiftin winlerini alalım efendim.
Vermeyelim ya. Son on beş saniye. Son on.
yetmiş yetmiş iki sayılara bak valla.
Aa çok az bir fa- Aa yeniliyor.
yetmiş beş yetmiş iki.
Ya hayır, buna da yenilmeyelim. üç puan. <laughs> Hamza çok teşekkürler.
Hamza baba eyvallah.
Bir şey oldu.
Muharrem abi, Ottoman abi çok teşekkür ederiz.
Ottoman abi eyvallah.
Gitmedi bunlarımız.
Ay efendim tebrikler, son anda yetiştiler vallahi.
Abi sis geldi bir tane.
Vallahi son anda <laughs>
Bak Narin son anda bana yetişti ama e, size de en son Duman değil o neydi? En son dediğim abi dediğin.
Ottoman abi.
Ottoman abi.
Ha, Doğan Bey'e buradan selamlar olsun efendim. E, evet.
Teşekkürler. Bir yer daha yapalım gidelim mi abi?
Atalım mı bir e, türkü daha?
Atalım bir yer daha gidelim mi?
Atalım bir, bir, bir kez daha atalım.
Tamam.
Efendim yine
Ottoman abi, Muharrem abi.
Elinize emeğinize sağlık.
birbirinden değerli, birbirinden değerli.
Çok teşekkür ederiz.
Nişanlı mısınız bu arada?
Evliyiz.
Evliyiz.
Evlisiniz. Ha. Evet. Efendim e, şu anda e, ikinci P K'ya e, ben dedim. İkinci P K olsun. Az önce e, eniştenin de dediği gibi insanlar yenilince neden surat asılıyor, asıyor burada?
Sis geldi abi.
Veya yarıda bırakıp gidiyor.
Evet.
Ellerine ne geçiyor? Madem siz kendinize güvenmiyorsanız açmayın yayını arkadaşım. Bin abone olmak
Evet.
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 dahi yemin ederim TikTok'ta o kadar çok zor.
Evet. Gerçekten öyle.
Abla bak şöyle söyleyeyim sana. Biz üst
Ki bin
Ottoman abi çok teşekkürler.
üste
takipçi, bir abone olayım da yayın açayım. Ama siz böyle yaparsanız e, kimse sizi takip etmez.
ya şöyle söyleyeyim, biz üst üste altı el yenildik. Üst üste yani yarım saat boyunca ben burada yenilmişim. Ayıp olmasın karşı tarafa diye ben gidiyorum demiyor.
Demez abi demez. Bir de alışmışlar üçlü dörtlü geliyorlar.
Evet.
Kübra teşekkür ederiz.
Ottoman abi, Muharrem abi, eyvallah abi. Muharrem abi, araba piyasası ne olur Muharrem abi?
Ama bugün Murat yüz yirmi dört olmuş. Ee, isim neydi eşin?
Gökhan.
Gökhan.
Gök, Gökhan mı?
Hı?
Ha, Gökhan Bey. E, bugün e, Murat yüz yirmi dört.
Efendim abi.